Dostlar herkese selamlar. Geçenlerde bir arkadaşımız, dostumuz koyunlar devamlı hareket ediyorlar, saymak istediğinde nasıl sayıyorsun diye sormuştu. Şimdi e, fırsatını bulmuşken onu da göstermek istedim. Tabii ki merada sayılıyor, sayılmıyor değil ama biraz zor oluyor. Bunun en rahatı koyunlar dar bir yerden geçerken oradan birer ikişer geçiyorlar. Şimdi göstereceğim gibi sayması çok daha kolay oluyor. bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan üç, doksan dört, doksan sekiz, beş yüz yetmiş yedi, beş yüz yetmiş sekiz, beş yüz yetmiş dokuz, dokuz yüz doksan sekiz, dokuz yüz doksan dokuz, bin, bin bir, bin iki. İnşallah o saydığımız rakamları da görürüz arkadaşlar. Dualarınızı eksik etmeyin. Sizin dualarınızla, desteklerinizle bu işi başaracağımı düşünüyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.